Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul'da güne başlarken nelere dikkat edeceğiz? Hangi seviyeler kıymetli olacak? Biraz teknik analiz yapacağız. Şimdi biraz teknik bakmaya mecburuz. Onları da göstereceğim. Bunun dışında piyasada ne var ne yok. Tüpraş'la alakalı bir haber var. Tüpraş bugün biraz negatif başlayabilir. Onu göstereceğim. Ve onun dışında ne oluyor piyasada onlara bir bakalım. Bakın şurada kanalımız kırıldıktan sonra nasıl sertleşiyor hareket. Bu hareketlerin sertleşmesi genellikle artık böyle iyice short pozisyonlarını iyice patlatırlar. İyice bir zararına satmaya zorlarlar. Bir de böyle hareketi daha da perçinleyip onları iyice sıkıştırdıktan sonra bakarsınız ki piyasada geri gelmeye başlamış. Onlara da böyle onlar da ellerinde topladıkları malı satarlar. Ne olur? Adamlar bir satmak zorunda kalır. Bir şeyler olur. Açığa satıştakilerde bir sürü işler olur. Akabinde bunlar piyasayı indirirler. Onları silkeledikten sonra bir güzel zarar ettirdikten sonra bir daha geri dönerler. Açığa satışmış, VİOP'muş vesaire. Bunların tamamı çok profesyonel değilseniz kumardan öteye geçemiyor yatırımcı da. Hani yer yer kullanıyorum VİOP, o vadeli işlemler, opsiyon borsasını, piyasasını ama açıkçası burada o VİOP'la alakalı negatif bir şeyler söylemek isterim. Çünkü ben pek çok danışanım olsun, katıl üyeleri olsun vesaire. Burada görüyorum ki bu iş eninde sonunda kumara dönüyor. O yüzden tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bunu peşin hükümlü bir şekilde rahatlıkla söyleyebilirim. Yıllardır hani burada eğitmenlik yapmışım Udemy cephesinde. Oradaki soruları cevaplamışız. İşte daha evvel eğitim de verdiğim oldu. Yani sözün özü VİOP tavsiye etmiyorum. Bunu söylemek isterim. Herkese göre değil. Spot piyasalarda bile al sat işini beceremeyen bir yatırımcı öyle VİOP tarafında gidip de öyle aksiyonlara girmemeli. Evet, gelelim Borsa İstanbul'a, teknik görüntülere. Borsa İstanbul cephesinde bakın şu 13.500 ara hedefti. 13.740 kanal, şuradaki ara kanal direnciydi. Çıktı üzerine doğru, attı atak, yaptı ataklarını. 14.250 artık önünde bir yeni seviye, 13.720 seviyesi ise ara dirençti. Şimdi 13.500 aşağısı aslında kısa da şöyle bir kanal desteğini kullanmak güzeldir. 13.500'e kadar geri çekilmeler normaldir deriz. Ama zaten güzel çalışmış ve kendini şu noktaya kadar ispatlamış güzel bir çalışması var. Bakın bizim kanal grafiklerimiz de milimetriktir. Yani şurada 2 saatliğe bakın, iğnesini gelir buraya atar, buradan geri tepki alır. Bakın bu kadar iyidir. Kanal grafik destekleri 13.565'leri gösterse de şöyle bir şunları bir Süper Trend ve Kaufman'a doğru alalım. Bakalım onlar ne diyorlar. Bakın o da benim kanala geldi, yapışı verdi. Güzel. Memnun oluruz. Şurada bir de şuraya bakalım. 13.459. 13.459 sahası aşağısında 2 saatlik kalış varsa kısa vadeli satış baskısı vardır. 13.459 sahasına kadar geri çekilmeler normal olmak kaydıyla 13.459'un aşağısına doğru 2 saatlik kapanışlar başlıyorsa problem olarak telakki edin. Dün yine BOFA'nın aldığı, küçük yatırımcının sattığı, küçük yatırımcının short açtığı ve en iyi shortçunun küçük yatırımcı olduğu bir tablo vardı. Buna benzer tablolar ne oluyor arkadaşlar?
Piyasada onları kıstırmak için hareketlere imza attırıyor. Yani buradaki yükselişin bir kısmı faizdir, bir kısmı not artırımıdır, bir kısmı BlackRock'la alakalı haberdir vesaire. Yani bunlar işte Sabancı ile alakalı haberdir. O Sabancı iştiraklarını coşturan bunların evet bir kısmı budur ama önemli bir kısmı oradaki o shortçuları sıkıştırmak için ne bulurlarsa alırlar. Banka alır. Endeks üzerinde beta ağırlığı olan şirketleri alıverirler. Şimdi bunları söyledik. Bir de göstergelerimizi gösterelim. Şimdi piyasa ısınıyor. Onu söyleyelim. Yani piyasamız ısınıyor. Göreceli güç endeksine baktığım zaman artık ben iyice aşırı alımlara geldim diyor. Bakın. Daha evvel de böyle gittiğim var mı? Var. Bak daha evvel de aşırılaşmalar var. Bakın 2021'de var. Şurada bakıyoruz. Sanki Mart ayında da vardı değil mi? Bak o. Şurada bir Mart ayında var. Epeydir böyle ısınma yok. En böyle pik noktalara doğru gittiği o aşırı ısınmalar yaptığı dönemleri göstereyim sizlere. Bakın yakınız. Şuraya bakıyorum. Bir tık üzerindeyiz. Hani bu RSI göstergesi dikkatli ol görüntüsü veriyor bize. 94'lere gittiği olmuş. Şurada 91'lere gitmiş olmuş. Şimdi 89'da. Biraz daha böyle zorlama öyle şuralara 90'lara 94'lere doğru gidip orada herkesi patlatıp dönebilirler. Yani bu artık endekse dikkat et diyor. Öyle kafana göre pozisyon açma diyor. Bu RSI'nin gösterdiği şey bu arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ama 14.250'lere doğru da isterlerse biraz daha şu görüntülerle %2-3 daha sürüp oralarda denge buldurabilirler. Veyahut da dolar bazlı endeksi göstereyim. 318 dolarla kapattı. Kapatmış olduğu yer itibariyle 310 dolara kadar gevşemeler standarttır. Tolere edilebilirdir. Ama gösterdim 2 saatlik trendleri size. Belki adam bunu burada zorlamak isterse şöyle şuralara kadar 330 dolarlara doğru zorlayabilir. 318 dolardayız. Yani 330'lara doğru zorlaması ne anlam ifade ediyor ona da bir bakalım. Hani bir anlam ifade ediyor mu? Bir seviye ediyor mu orası? Bir bakalım. Bak %2, %3 yapıyor 330'a kadar zorlaması bile. O yüzden genel trendlerde evet bir problem yok. Genel trendler korunuyor. Buralarda bir sıkıntı yok. Lakin buralardan sonra açacağınız pozisyonlara iki kere dikkat etmelisiniz. Stoplarınızı yakına çekmelisiniz. Bakın aralıksız gidiyor. Şurada ara ara oynaklıklar olmuş ama trend bozulmamış. Yine benzer bir şey olabilir. Bir kırmızı mum gelebilir şuralardan. Akabinde durur, bir daha gider. Yani orada evet biraz daha yön eğilimiyle alakalı güçlenmeler var. Hacim çok sertleşiyor. Short pozisyon. Viop da diyor ki spot piyasalar güzel gidiyor. Evet bu daha evvel gittiği gibi böyle sertleşen bir görüntüye doğru gidebilir. Bu sefer ama bu dik açılı yükselişin inişi sert olur. O yüzden burada biraz temkinli olmanız gerekiyor. Bunu da böyle bir dost tavsiyesi olarak söylemiş olalım. Evet bunu da söyledik. Göstergelerimiz ısınıyor da dedik. Onları söylemek lazım. Wave Trend'e bakayım. Ha, Wave Trend'e bak aşırılaşıyor. Şimdi bu Wave Trend de yani aynı RSI gibi ama bak şimdi Wave Trend burada fena değil. Açısı da daha dikleşmiş. Şuralardaki gibi bu 2021'dekine benzeyen bir şey yapabilir yani. Şöyle bir Wave Trend'de tepesine doğru bulabilir. Biraz daha pay var yani. Ama artık oralardan sonra artık dikkat edeceğiz. O dikkat işi lazım artık.
Bunları söyledik. Şimdi gelelim Tüpraş'la alakalı bir haber var. Tüpraş'ta patlama. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yer alan ve sık sık fabrika içerisinde yaşanan patlama ve yangın haberleriyle gündeme gelen Tüpraş İzmit Rafinerisi'nde bir tankta meydana gelen patlama sonrası gökyüzünü dumanlar sardı. Böyle bir haber akışı var. Şimdi burada da biraz, biraz Tüpraş'ı etkileyebilir mi? Evet, etkileyebilir. Yani Tüpraş bu tarz bir durumda daha evvel de negatif açılmıştı. Biraz satış baskısı da görmüştü. Peki Tüpraş'a bakayım. Bir teknik olarak bakayım. Bak Tüpraş zaten paldır küldür gidiyor. Tüpraş zaten dirence kadar da getirmişler. Bak 252 liralarda bu direnç dediğim yerler. Nereye gelmiş? 248 liraya gelmiş. Olası gerilemelerde 225 liraya kadar her gerileme normaldir. Yakın destek 237, 237 aşağısında 225 lira kadar bir payımız var. Hatta ki bakın şuradaki 215-225 arasındaki banda kadar payımız var. O yüzden evet burada zaten bir fiyatlama var. Küreselde petrol fiyatları da yukarıya doğru gittiği için çok da yani çok büyük sertlikte etkilenmeyebilir. Onu da söylemek isterim. Ama hani belki şöyle bir 225'lere doğru, 225, şuradaki ara bölge 238, buralara doğru biraz daha gerilemeler gözlemleyebiliriz. Bu petrol fiyatlarındaki hareket burada etkiliyor. %3-5'lik bir kayıpla başlaması Tüpraş'ın şaşırtıcı olmaz diye notumuzu alalım. Tüpraş böyle. Şirket çok, hisse senedi çok, piyasa yukarı yönlü gitmek arzusunda. Türk Hava Yolları epey zorladı ama başaramadı. 303 lira üzerinde günlük kapanışlar görmek istiyoruz Türk Hava Yolları'nda. Burası üzerinde günlük kapanışlar gördüğümüzde daha iyimser bakacağız. Halen daha burada patinaj çekiyor. Gidemedi halen daha. Şöyle 286'ları kırarsa umudu kırar. 303'ler üzerine doğru gidiyorsa açı biraz daha güzelleşebilir. Onu da söyleyelim. Yükseliş açısı biraz daha güzelleşebilir. Turkcell kapanışı itibariyle 117 lira 30 kuruşla kapattı. Biraz da yukarılara iğne de attı. Bak şurada 318 lira 60 kuruşlara doğru gitti ama şöyle bir bakalım. Çizimlerimizin hepsini bir kaldıralım. Bakalım bu senin amacın ne? Sen nereye varmak istiyorsun? Ona da bir kontrol edelim. 115,5 lira üzerinde kapatabildim mi? Bu kaçıncı kapanışın? Evvela ona bakalım. Şimdi bu geçmişteki zirvesi şuradaki 115'ler. Buranın üzerine doğru çıktın mı? Çıktın. Kapanış yaptın mı? Yaptın. Peki. Nerelere doğru gerileyebilirsin? Şurada güzel bir trend de çizmişsin yukarı doğru. Kısada 115 zirvesinin aşağı yönü kırıyorsa problem var. Daha ben sabırlı biriyim diyorsanız 111 lira aşağısında kesin problem var. Onları söyleyeyim. 111 aşağısı kesin problem. Hassas yatırımcı 115 lira 60 kuruşta kaçıyor. Bunu söylüyoruz. Bunun dışında şöyle bir çizimlerimizi kaldıralım. Evet. Bir önceki tepemizde şurada dip çalışması yaptı. Şu güzelim kanalın şu kanal orta hatlarını alalım. Şimdi aslında normal şartlarda şu 115 liralar üzerinde kaldıkça hedefimiz 132-133 bantlarıdır. Ama bir ara kanalda çalışması yapalım bakalım. Şöyle bir kanal orta hattı şu ikisinin denge merkezi neresiymiş? Bak aslında şöyle bir 123 lira falan lazım. Görmesi lazım. Güzel aslında şuradaki görüntü. O yüzden 115,5 yakın stop, 111 kesin stop olmak kaydıyla 123 teknik bir hedef olarak karşımıza gelir. Şişe tavan oldu.
Bu trade edilebilir şirketlerde gösteriyordum. Özel bir sebebi yok. Şurada ara çanak hedefi 46 lira 15 kuruştaydı. 46.15 lira yukarı yönlü kırabiliyorsa evet biraz daha potansiyel açabilir. 46.15 lira üzerinde çünkü 50 liralar var. Daha evvel de böyle tavana yakın hareket yapıp geri geldiği oldu. Bak şurada. Sonrasında biraz daha gidip geri geldiği oldu. 46'ları biraz taşırıp böyle 48'lere doğru götürüp geri de getirebilirler diye bakmakta fayda var. Telekom 0.69 kapattı. 67-68 liralar burada problemli alanlar. 63 aşağısı kesin stop. Öyle takip edebilirsiniz. Telekom için de böyle. Ford 112 lirayla kapattı. Güzel. Şu 110 liralar aşağısında, hatta şöyle bakalım, 108 lira aşağısı uzak dur. Üzerine takip et. 110, 110, 108 üzerinde kaldıkça 118 hedef. Ama şu 108'ler kırılıyorsa da kısa da satış baskısına girebilir diye bakılır. Bunları söyleyelim. Şöyle bir şok market gidiyoruz ama şok market eski zirvesine yaklaşıyor. O yüzden ondan uzak duralım. Evet. Fena değil. Sabancı Holding'e, Koç Holding'e de şöyle bir küçük göz atalım. Hani biraz hisse bakalım sabah açılışında. Sabancı Holding 110 liraya kadar geldi. %4'lük bir yükseliş var. Tarihi zirvesi kaçtı? 111 miydi? 111'di. Tarihi zirvesine gelmiş. Şimdi buralar aşılıyorsa bakarız. Şimdi şunları kaldıralım. Şimdi bunları aşmakta zorlanabilir. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ya da aşıyormuş gibi yapıp geri geldi, geri de gelişler sergileyebilir. Bak şuralar geçmişten gelen tepelerin kesişimleri 110 liraları gösteriyor. Tam da oradaymış. Yani buna ben daha sertleşen bir orta vadeli Sabancı Holding hareketi olarak bakardım normal koşullarda ama hatta şöyle bir yeni zirve alır mı? 135 lira olur mu diye bakardım ama şimdilik biraz temkin tavsiye edeceğiz. Nereye temkin önerelim? Onu da söyleyelim. Şimdi bunu da 2 saatlik 4 saatlik trendlerle bir incelemek istiyorum. Şöyle bir süper trendle Kaufman'a bakayım. 2 saatlik trendler sert yükselişten beridir güzel hareket merkezi olmuş. 103 lira aşağısı uzak dur, üzerinde takip edebilirsin diyeceğiz Sabancı Holding'de. Bir diğer takibimde olan şirketimiz Koç Holding. Koç Holding'e de şöyle bir küçük bakalım. Koç Holding 206 lira 60 kuruşla kapattı. 206 lira önemliydi. 206 lira üzerinde kapanışlar devam edecek mi? Bugünün konularından bir tanesi de bu. 206 liranın şöyle bakıyorum. 206 liralar kıymetliydi. Güzel buralara kadar gelindi. Bütün hedeflerimiz vuruldu. 206 üzeri kapanışlarda ilave olarak aynı Sabancı Holding'deki burada da biraz daha böyle 230'lara doğru hızlanma ihtimalleri doğar. Artık oralar son hareketlerini yaptığı ve piyasalardaki o bütün pozisyonları patlattıkları yerler olur. O yüzden dediğim gibi yukarı yönlü geçişler ağırlık arttırmak için değil, elinizdeki malları kademeli olarak kar realizasyona sokmak için bir fırsattır diye tekrar tekrar notumu düşeyim. Bu zamana kadar bakın hani her zaman boğalık yok. Şöyle bakıyorum piyasaya. Hani doğru yerde sert alacaklar, şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Endeks hareketleri sertleşecek dedik. Şahitsiniz, buradaydınız, hep beraberdik. Ama artık yukarı yönlü gidişlerde ağırlık azaltmak lazım. İlave potansiyel içerebilecek şirket gruplarını anlatıyorum. Evet, endekste biraz daha yeşil görüntü görebiliriz. Bayağı short pozisyon olmuş, kurumsallar almış. Biraz daha olabilir bir şeyler ama daha sonrasında bir iğne batırabilirler. Orada dikkatli olmak lazım. Şimdilik genel görüntüler iyi. Bahsettiğimiz seviyeler üzerinde kaldıkça bir problem yok.
Oralar aşağısında 2 saatlik kalışlar başlıyorsa kısa vade kar realizasyonu geliyor deyip ona göre hareket etmenizi tavsiye ederim. Şurada sürekli giderken belki mutlusunuz, belki size iyi geliyor ama 1000 puan düşse üzülürsünüz. O yüzden orada yani yakın yerlerde yapmanız gerekenleri sağlıklı bir şekilde uygulayın. Karlarınızı kademeli olarak böyle güzelce hesabınıza çekmeye başlayın. Aslında büyük bir hareket yeni başlıyor gibi değil de hani 330-340 dolarlar bile potada. 318 dolardayız ama. Ama 340'ları kıracak, 380, 400 olacak, 500 olacak diye bakmayın. Oralarda zorlanır piyasanız. Yani bu yukarı doğru gittikçe zorlanmalar artacak. Göstergeler de ısınmaya başladı. O yüzden dikkat önereceğiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Daha fazlasını hafta sonu birebir ve istek listesini katıl üyeliklerinde işleyeceğim. Daha teferruatlı anlatımlarım olacak. İlave hizmetler için oralara da katılabilirsiniz. Sağlıcakla.